Tüp bebek tedavisine hazırlanacak anne ve baba adaylarına bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Bunlardan birincisi, mutlaka anne adayının vücut kitle endeksi normale yakın olmalı. Yani bunu açacak olursak, eğer fazla kiloları varsa bunu sporla, diyetle ve gerekirse de ilaçla biraz verdirmemiz gerekir. İkinci bahsedeceğim konu sigara. Sigaranın hem sperm hem de yumurta üzerine toksik etkilerini biliyoruz. Aynı zamanda oluşacak bir gebelikte düşük, kayıp veya erken doğum riskini arttırdığını biliyoruz. O yüzden sigaranın bırakılması ya da bırakılamıyorsa mutlaka azaltılması tüp bebek başarısını etkiler. Bahsedeceğim diğer konu stres ve kaygı. Aslında bu tür tedavilerde en çok karşılaştığımız problemdir. Stres ve kaygı hem anne adayı hem de baba adayında tedavinin başlangıcında veya devamında en önemli faktördür. Bu bizim tedavi başarımızı ister istemez olumsuz etkilemektedir. Burada yapılması gereken hem anne adayının hem de baba adayının stres ve kaygısını azaltmasıdır.